Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bir bakalım. Ankette Duy Beni'nin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden sonuçlara geçecek olursak Balkan Ninnisi dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi yine 1.41-50 bantlarında oranlar elde ettiğini görüyoruz. Total grubunda düşüş yaşarken diğer gruplarda artışlar yaşamış. Dizi açısından final haberi gelmişti ama şu an son gelen bilgiye göre Dünya Kupası arasında da dizi ekrana gelmeye devam edecek. Duy Beni dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi 1.79 reytingle totalde 22. sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre ufakta bir artış yaşanmış. Dizi açısından dün final haberi gelmişti. Dizi haftaya yani 20. bölümüyle birlikte ekranlara veda edecek. Bu yüzden reytinglerle ilgili söylenecek pek fazla bir şey kalmadı. Özellikle zaten son aylarda da çok iyi oranlar elde etmiyordu. Kanal buna rağmen dizinin arkasında durdu. Darmaduman dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi önceki haftaya göre düşüşler yaşamış. Geçtiğimiz haftada düşüşler yaşamıştı dizi. 2 haftadır istikrarlı bir şekilde düşüyor. Haftaya da bu gidişle 2 bandı altında kalır gibi tüm gruplarda. Dizi açısından kötü bir durum. Keşke farklı bir günde olsa belki izleyici çekebilirdi diye düşünüyorum. Gelsin Hayat Bildiği Gibi reytingleri de görüldüğü gibi dizi total grubunda ufak bir artış yaşarken diğer gruplarda düşüşler yaşamış. Dizi geçen hafta da düşüşler yaşamıştı ama geçen hafta maçlar vardı, onlar etkilemiş diye düşünüyorduk. Bu hafta da AB ve ABC1 grubunda düşüşler yaşamış. Dizi açısından düşüşler gelse de yine ABC1 bandında 5 bandını geçtiğini görüyoruz. Bakalım haftaya nasıl oranlar gelecek. Aldatmak dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi total grubu da 5.59 reytingle 3. sırada yer alırken önceki haftaya göre tüm gruplarda reytingini arttırmış. Reytingini arttırsa da total grubunda 3. sıraya gerilediğini görüyoruz. Total ve ABC1'de de 5 bandını geçmiş ve artışlarla iyi oranlar elde ettiğini söyleyebiliriz. Camdaki Kız dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi total grubunda 2. sırada yer alırken AB ve ABC1'de yine zirvede yer aldığını görüyoruz. Dizi açısından iyi oranlar gelmiş ve yükselişleri de geldiğini görüyoruz. ABC1'de 7 bandını görmüş. Gerçekten dizi açısından fena başlamayan sezon şu an iyi bir duruma evrildi. Total grubunda ise ya zirvede Esra Erol ya da Fox Haber vardır. MasterChef oranları da görüldüğü gibi MasterChef 4 bandında oranlar elde etmiş. ABC1'de ise 5 bandını geçtiğini görüyoruz. Program açısından iyi oranlar olduğunu söyleyebiliriz. Klasik olarak 3 ve 5 bandı arasında oranlar elde ediyorduk. Bugün daha iyi oranlar elde etmiş. Emanet reytingleri de görüldüğü gibi Emanet 1.96 reytingle totalde 19. sırada yer alıyor. Dizi açısından iyi oranlar. Geçen hafta 1.50 bantlarındaydı yaklaşık tüm günlerde. Bu hafta ise yavaş yavaş yükseltti. Şu anda 1.96 reyting elde ettiğini görüyoruz. Bakalım dizi haftayı nasıl kapatacak? Toprak ile Fidan dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi yavaştan kitlesini oluşturduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak şu aralar 1.50 bantlarında oranlar elde ediyor. Bugün de 1.59 reytingle totalde 26. sırada yer alıyor.
Yavaş yavaş kitlesini oluşturdu. Bakalım yakında daha yüksek oranlarda görürüz gibi. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.